Herkese tekrar merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hani bazen insanın böyle cevaplanmamış soruları olur ya kendi hayatıyla ilgili, nerede olduğunu bilmediği ya da bazen bazı şeylerin nasıl ilerleyeceğini bilmediği ama bir şeyleri bilmeye de ihtiyaç duyduğu. Heh, tam da oradayız. O yüzden bu okumamızın konusu belirli bir konu üzerine olmayacak. Yani şu an bu okumada biz ne aşk hayatınıza bakıyoruz ne de herhangi bir farklı konuya. Tamamen sizin sürecinizle alakalı aslında duymanız gereken ama duymadığınız ya da belki de görmeniz gereken ama göremediğiniz durumlarla alakalı mesajlar almak istiyorum ki burada sürecinize ya da size ya da mentalinize birazcık yardımcı olabilsin bu okuma. Bundan dolayı da aslında tek isteğim bu okumayla alakalı gerçekten duyması gereken kişilere duyması gereken mesajların iletilmesi şeklinde. Yani umarım doğru yere mesajlar gider. Bu videoyu, yani bizim kanalımızı takip de ediyor olsanız, kasıtlı olarak bu videoya da gelmiş olsanız, tesadüf eseri de gelmiş olsanız niyetim bu şekilde. O yüzden burada belirleyici bir kartımız olacak. Bu karta da birazcık dayanarak hem süreç mesajlarınızı hem de sürecinizle alakalı fırsatlarınızı, duymanız gerekenleri, tavsiyelerinizi size ileteceğim. Önümde iki tane kartım var. Bunlar Oracle kartları ve üzerlerine de seçiminizi yapabilmeniz için objelerimden koydum. İlk objemizin üstündeki bebek, gözlerini kapatan, <clears throat> sesim gidiyor, gözlerini kapatan bir bebek. İkinci kartın üzerindeki objemizde kulaklarını kapatan bir bebek. Farklı destelerle olacak okuma. Bu birinci deste, bu ikinci deste şeklinde. Siz bebeklerden birini, kartlardan birini ya da birinci deste, ikinci deste şeklinde destelerden birini seçip aşağıdaki açıklama kutucuğundan kendi destenizin dakikasına, yorumuna gidebilirsiniz. Ve ben kulaklarını kapatan bebeği kenara alarak birinci desteyle, birinci bebişle başlayacağım. <clears throat> Ay bugün bu videoda ne kadar sesim gitti. Selamlar birinci desteği seçenler, yani gözlerini kapatan <laughs> bebişi seçenler. Belirleyici kartımız elbette burada ama ben burayı açmadan hemen sürecinizle alakalı mesajları da almak istiyorum. Bu sayede hepsini bir arada, tüm kartları bir arada yorumlayabiliriz. Şöyle biraz da sizi sallandırdım galiba ama bir bakalım sürecinizin mesajları ne sevgili birinci desteği, gözlerini kapatan bebişlerimizi, <laughs> bebişimizi seçenler.
İlk olarak Oracle destemizden seçtiğiniz belirleyici karttan bir su koruyucusu kartı geldi. Geçmiş enerjilerinizde kule kartı geliyor. Güncel enerjide aşıklar kartı geliyor. Ve gelecek içinde bir tılsım prensi enerjimiz var. İlk olarak burada sürecinizin geçmiş enerjisinden başlamak istiyorum. Zaten kule kartıyla açtık. Kule kartı bizim kontrol edemediğimiz değişimlerden, kontrol edemediğimiz sonlardan bahseder. Bazen hayatımız öyle bir evreye gider ki biz böyle bir bitiş olsun ya da böyle bir değişim olsun istemeyiz ama bazı şeyler bitmeye ya da değişmeye muhtaçtır. Ve bu çok ani, beklenmedik bir şekilde olduğu için de bizi sarsar. Hani sonucunun iyi olup olmadığını bilmese, bilmesek bile bazen değişimler gerçekten insan için bunaltıcı olabilir. Çünkü hani ben öyle mutluydum ya da ya da buna alışmıştım ya da diyor olabiliriz. O yüzden sizin geçmiş enerjinize baktığımda sanki burada çok ani karşınıza çıkmış bir durum olmuş. Düzeniniz değişmiş olabilir. Bitmesini beklemediğiniz durumlar bitmiş olabilir. Bir kısmınız kayıplar yaşamış, bir kısmınız da hayatınızda böyle çok ani değişimler cereyan ettiği için belki şoka dahi uğramış olabilirsiniz. Ve su koruyucusu şu an bu kulenin etkisinden dolayı sizin duygularınızla bağ kurmaktan çekindiğinizi söylüyor. Bir de bazen travma tepkisidir ya hani duygusuzlaşmak. İşte belki bir acıyı ya da şoku yaşamamak için, kabul etmemek için böyle kendimizi hissizleştiririz aslında. Ya da duygularımızı biraz görmezden geliriz. Çünkü mutlu olmaya ihtiyacımız vardır. Şu an tam böyle bir süreçte olabilirsiniz. Nasıl hissettiğinizle alakalı gerçekten bağ kurmuyor olabilirsiniz. Nasıl hissettiğinizi anlamak için kendinize zaman ayırmıyor olabilirsiniz. Bu kule anında her ne olduysa hani kendinizi belki mutsuz hissetmemek için, depresif hissetmemek için, neşeli ve mutlu hissetmek için zamanınızı, enerjinizi başka konulara aktararak aslında gerçek duygularınızdan, yani içinizde olan bitenden, kendi hislerinizden kaçmış, bunları bastırmış, bunları yok saymış olabileceğiniz gözüküyor. Ve aslında şu an şöyle düşünüyor olabilirsiniz siz. Burada aşıklar kartı geldi. Gerçekten hassas bir insan olduğunuzu görüyorum ama hassaslık dediğim şundan bahsetmiyorum. İşte her şeye ağlayan bir insan olmanızdan bahsetmiyorum. Enerjileri çabuk hissediyor olabilirsiniz. İşte ortamda biri sinirlendiğinde hemen hissediyor olabilirsiniz. Siz birinin bir tepkisiyle karşılaştığınızda hani hemen üzülüyor. O duyguyu Çok iyi, nasıl desem, çok derinden hissediyor olabilirsiniz. Hissiz birisi değilsiniz aslında. Normalde yani yapınız hissi bir yeteneğiniz olduğundan bahsediyor. O yüzden sizin duygularınız size verilmiş bir yetenek. Burada benim gördüğüm kadarıyla hassas oluşunuz size verilmiş bir yetenek. Çünkü rehberlik alabiliyorsunuz duygularınızda. Ama geçtiğiniz süreçlerden dolayı siz hislerinizi bir yetenek değil de sanki sizin lanetinizmiş gibi görüyor ya da algılıyor olabilirsiniz şu an. Ama inanın bana, ne hissediyor olursanız olun, bu depresif hissetmek de olabilir, üzgün hissetmek de olabilir, kızgın hissetmek de olabilir. Şu an bu duyguları, bu yeteneğinizi kullanmaya açmanız lazım kendinizi. Bunları kabul edip yaşamanız lazım. Yoksa diğer türlü eğer bunu bir sorun olarak görürseniz duygular sonrasında patlar. Ya da bir yerden sonra sizi boğar. İşte kendi duygularınızda boğulmamak için şu an sorun olmadığını, hissettiğiniz şeyi hissetmekte özgür olduğunuzu fark etmeniz gerekiyor. Ve hatta bu duygulardan dediğim gibi rehberlik almanız gerekiyor. Bir şey sizi kıskandırdı mı? Niye kıskandırdı? Bunu bir düşünmeniz. Ya da bir şey sizi rahatsız mı etti o an? Aslında rahatsız etmemesi gereken bir şey. Niye rahatsız etti? Ya da buradaki değişim, kayıp size ne, nasıl bir duygu içerisine sokuyor ve sizde ne yaratıyor, ne yaratmaya çalışıyor? Buna odaklanmanız gerekiyor. Çünkü ben bu sürecin şöyle bir noktaya gideceğini görüyorum. Siz duygularınızla bağlantı kurmayı seçerseniz eğer güncel enerjide, bu size gerçekten bir uyum getirecek. Önce kendi içinizde bir uyum getirecek. Çünkü şunu diyor olabilirsiniz mesela, ben içten içe üzgünüm ama insanların tavır, tavırları da bana karşı hassas değil. İnsanlar da şu an beni üzüyor. Ya da yaşadığım olaylar da beni üzüyor. Ama siz belli üzüntünüzü yaşamaya izin verir, bunu daha hani güçlü gözükmek için bastırmazsanız, yine tabii şundan bahsetmiyorum. İşte gidip birilerinin yanında ağlamanızdan bahsetmiyorum. Tabii ki bunu da yapabilirsiniz. Bu duygularınızı yaşamayı nasıl tercih ettiğiniz tamamen size kalmış. Sizin ihtiyacınızın karşılanması gerekiyor burada. Ama şu an böyle insanlarla etkileşimlerinizde de probleme sebebiyet veriyor olabilir bu. Bazı bağlarınızı, uyum sağladığınız bazı bağlarınızı da etkiliyor olabilir şeklinde geldi. Fakat siz sürecinizde kendi duygularınızı yaşamaya izin verdikçe burada aslında kaybettiğinizi düşündüğünüz bir konuyla alakalı daha büyük kazançlar elde etmeye çalışacaksınız. üç D boyutunda, materyal boyutta burada yeni fırsatların olacağı ve sizin için artık zaten bir şekilde hem duygu hem mantık dengesinin kurulabileceği ya da manevi maddi dengelerin kurulabileceği gözüküyor. Süreciniz böyle bir evreye girecek. Ben özellikle altı sayısını çok baskın gördüm bu okuma için. Belki bir kısmınız son altı aydır yaşadıklarınızdan şu an etkileniyor olabilirsiniz. Belki bir kısmınız için de bu son zamanlarda yaşadıklarımız, yaşadıklarınız önümüzdeki altı aylık vadede size yeni kapılar açacak olabilir şeklinde geldi.
Peki sevgili birinci deste, şimdi bir bakalım başka neler duymanız gerekiyor? Size yaklaşan, özellikle bu süreçle alakalı size yaklaşan fırsatlar neler? Sizi bekleyen fırsatlar neler? Kılıç onlusu, Azize kartı ve değnek şövalyesi. Destek kartı da alalım burası için. Adalet ve yıldız. Şimdi evet, özellikle gelecek süreçte <laughs> birinci deste gerçekten şu an yaşadığınız sürecin sizin için tam bir son olmadığını göreceksiniz ya da aslında bu değişimin başta size çok adil hissettirmese bile sonra size hakkınız olan bir şeyi verdiğini hissedeceksiniz. Çünkü kule kartının üzerinde kılıç onlusunu görüyorum. Burada büyük bir hayal kırıklığıyla karşılaşma durumu var. Gerçekten acı çekmekten bahsediyor olabiliriz. Bir süredir üzerinizdeki enerjiyi tanımlayacak olursak. Hayal kırıklığı gerçekten kötü bir his. Bilirim ne olduğunu hayal kırıklığının. Yani insanı gerçekten çok anlamsız hissettiriyor. Ee, ve şu an duygularınızdan aslında onları yaşayarak özgürleşebileceğinize dair bir mesaj geldi. Ve bu süreçte Azize kartı çok şey bir karttır. Hisleriyle hareket eden bir kadını anlatır bize. Sezgilerini dinleyen, sezgilerine ve hislerine kulak verdiğinde doğru yolu bulan, kendi içinde bilgeliği olan, bilgeliğe erişebilen bir enerjidir. Ve bu süreçte hislerinizi takip etmek, duygularınızı dinlemek size doğru kararlar aldıracak şeklinde geldi. Neyin, neyi savunmanız gerektiğini, kendinizi nerelerde savunmanız gerektiğini daha iyi bileceksiniz ve bu süreç içerisinde insanlarla olan dinamiğinizi de sağlıklı bir durum, sağlıklı bir temel üzerine kurabilecek şeklinde gözüktünüz. Hatta belli bir dönem gerçekten, hatta bu iki ay diyeyim, hayata heyecanınızı kaybedebilirsiniz. Hani hiçbir şey sizi heyecanlandırmayabilir. Gerçekten geçmişte yaşadığınız ya da şu an içinde bulunduğunuz hayal kırıklığından kaynaklı hani yeni hayaller kurmaya, yeni adımlar atmaya isteksizleşebilirsiniz. Ama sezgilerinizi dinleyip böyle kendi içinizde bu duyguların akıp gitmesine izin verdikçe yaşananları hem sindireceğiniz gözüküyor, hem de kendinizin daha iyi bir versiyonuna ulaşacağınız gözüküyor. Tekrar heyecan yaşama, tekrar heyecanlanabilme, aslında problemlerin üzerinden çözebildiğinizi görebilme ve çevrenizdeki insanlar sizdeki bu durumu fark edecek şeklinde geldi.
İnsanlarla olan etkileşimlerinizi değiştirdiğinizi, kendiniz için iyi iş çıkardığınızı, çünkü kendiniz için adaleti sağlamaya yönelik eylemlere geçtiğinizi görecekler. İnsanlardan da size gelen bir destek olacak ama siz kendi mutlu zamanlarınızı sıfırdan yaratacak şeklinde gözüküyorsunuz. O yüzden şu an tabii ki böyle kendinizi kandırma ve duygularınızı bastırma zamanı değil ama kesinlikle kendinizin iyi olması için planlar yapmanız gereken bir zaman dilimi ve sezgilerinizi dinledikçe zaten doğru bir yola gireceğiniz gözüküyor ve aslında nasıl hallederim ya da belki hayatımın sonu ya da çok büyük şeyler yaşadım dediğiniz konularda hani bunları da geçmişte bırakabildiğinizi ve sizin için daha iyi bir geleceğin olabileceğini gördüğünüz bir sürece geçiş yapacağınızı göreceksiniz. Zaten Adalet ve Yıldız kartı yan yana geldi. Özellikle altı sekiz aylık vadelere lütfen dikkat edin. Çünkü ben bu altı sekiz aylık vadelerde sizin bambaşka şanslar, bambaşka fırsatlar içerisinde olacağınızı gördüm. Hiç olmadığı kadar kendinizi keyifli, mutlu ya da şanslı hissedebilir ya da hani zorluklarla aslında sandığınızdan çok daha kolay başa çıktığınızı görebilirsiniz. O yüzden şu an duygularınızı yaşamaya kendinize izin verin. Kendi ihtiyaçlarınızı öncelik haline getirin. Burada bencil davranın demiyorum. Ama biraz zamana ihtiyacınız varmış gibi duruyor. Çünkü geçmişte yaşadığınız bir yıkımın, bir hayal kırıklığının ya da size acı veren bir sürecin üstesinden gelecek şeklinde geldiniz ve bu süreçte zaten su koruyucusunu da aldık. O yüzden sizin duygusal anlamda desteklendiğiniz gözüküyor. Bu evren olabilir, melekler olabilir, insanlar olabilir ki bu süreçte tamam insanlarla çok içli dışlı olmayacaksınız ama sizin yaşanan durumlarla nasıl baş ettiğinizi bilen, gören insanlar olacak ve onlara da ilham verecek şeklinde gözüktünüz burada. O yüzden şu an içinde bulunduğunuz durum eğer size bir çıkmaz gibi hissettiriyorsa bu bir çıkmaz değil. O ım, çıkmaz sokaktan doğru yolu, aslında çıkan yolu kendiniz bulacak ve yaratacak şeklinde geldiniz ama önce kendinize izin vermeniz gerekiyor sevgili birinci desteği seçenler. Sizin için gel- gelen mesajlar ve duymanız gerekenler bu şekildeydi. Umarım ulaşması gereken yerlere ulaşması gereken mesajlar gitmiştir. Ve bu okuma birazcık da olsa sizin için faydalı olmuştur. Tabii ki bakımımızı beğendiyseniz videoyu beğenebilir, kanalımıza abone değilseniz abone olabilir ve bireysel danışmanlık için de Instagram Tarot La Voisin hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Başka okumalarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Ben ikinci desteğiyle devam ediyorum.
Selamlar sevgili ikinci desteği seçenler, kulaklarını kapatan bu duymadım bebeğini seçenler, hemen o arada tırnaklarımı da çatır çatır kopardım. Şimdi belirleyici Oracle kartımızı şöyle koyalım. Ee, burada sürecinizle alakalı mesajları da öğrenmek, bilmek istiyorum. Bu yüzden klasik destemizden de şöyle sürecinizle ilgili mesajları alalım bakalım. Duymanız gerekenler kısmından önce, tabii ki burada da duymanız gerekenler olacak ama biraz süreçle paralel giden mesajlar gelsin. Öncelikle Oracle kartımızda bir e, doğa koruyucusu, toprak koruyucusu kartımız var. Geçmiş enerjide aşıklar aldık. Güncel enerjide kılıç şövalyesi ve gelecek süreç içinde bir değnek dokuzlusu enerjisi var. Şimdi burada özellikle geçmiş enerjide ben şunu görüyorum. İkinci deste geçmişten başlayalım. Hayatınızda çok ani kararlar almış olabilirsiniz geçmişte. Aceleci davranmış olabilirsiniz. Yani belki çok hızlı bir iş kurdunuz. Ee, paranızı çok hızlı harcadınız. Yatırımlarınızı çok hızlı kararlarla aldınız. Çok hızlı evlendiniz. Çok hızlı aşık oldunuz gibi. Hani burada aşıklar kartında Eros okunu atıyor ve iki kişi birbirine bakıp bir şeyler yaratıyor. Ama geçmişte o an sizi mutlu eden, o an gelişebileceğini düşündüğünüz bir konunun güncel enerjiye gelene kadar çok da sağlam olmadığını görüyorum. Yani burada ani alınan kararlar, ani atılan adımlardan kaynaklı güncel durumda problemler yaşayabildiğiniz ya da belki de yanlış mı yaptım dediğiniz gözüküyor. Ee, ve şunu da söyleyeyim, geçmişte kendiniz için yarattığınız ya da genişlemeniz için daha çok ım, hayatınız ve sürecinizi olumlu etkilemesini düşündüğünüz, bu niyetle gerçekleştirdiğiniz durumlar için şu an farklı seçenekler düşünüyor olabilirsiniz. Çünkü kendinizi bir şeyden savunma ihtiyacı, bazı şeylerden geri çekme ihtiyacı içerisinde hissediyorsunuz. Bir şey biraz sinirinizi bozuyor olabilir. Bir şey sizi biraz üzüyor olabilir. Şu an yıpratıyor olabilir. Yani şu an birazcık daha kılıç şövalyesi etkisiyle sert etkiler olduğunu görüyorum. Geçmişte daha yumuşak etkiler içerisindeyken, belki hayatınızı daha romantize ederken ya da hayatın daha keyifli, uyumlu, evrenle paralel aktığınız ya da bir partnerle paralel aktığınız bir evresindeyken şu an sanki birazcık daha tek kalmış bir enerji görüyoruz burada. Yani daha Sivri, kestirip atmaya açık, daha yani şu iki kartın arasındaki farkı zaten görüyorsunuz. Birinde daha canlı renkler var, iki insan var, meyveler var, topraktan yetişen bitkiler var, çok güzel bir ok var, sanki aşk var, sevgi var, sevgiyle yapılan işler var. Ama Kılıç Şövalyesi'nin enerjisine baktığımızda burada daha sisli puslu bir ortam, daha renksiz bir ortam ve kılıcını kaldırmış birisi var. Yani sen niye kılıcını kaldırıyorsun ki? Demek ki burada bir sıkıntı var. Hayırdır, bizi mi keseceksin? Hani bir sinir var, bir agresiflik ya da böyle şey var gibi, tamam ben bitiriyorum artık ya da tamam ben bıktım artık gibi bir enerji alıyorum açıkçası. Tabii ki Kılıç Şövalyesi'nin kartı asla ben bıktım artık değildir ama e, sanki böyle bir hışımdır, bir hırstır ve değnek dokuzlusunda da aslında geçmişte yarattığınız bir şeyin ya da geçmişte size iyi gelen bir şeyin şu an için e, belki kendinizi savunmanız gereken bir konu olduğundan bahsediyor. O yüzden zorlu süreçler içerisine girdiğiniz, hatta belki tek kaldığınızı hissettiğiniz bir sürece geçmiş olabilirsiniz ve e, şimdi doğa koruyucusu burada size diyor ki bu dönem senin ayaklarının yere çok sağlam basması gereken bir dönem. Ve Kılıç Şövalyesi, yani senin enerjin bu kadar hırslıyken ya da bu kadar öfkeli ya da bu kadar soğukken bunu yapman pek mümkün değil. Enerjini biraz değiştirmen, topraklaman gerekiyor. Çünkü şu an kendinizi çok desteklenmiş hissetmediğinizi görüyorum. Aslında bu enerjide olma sebebiniz bu. Yani geçmişte yaptıklarım sonuç vermedi diyor olabilirsiniz. Şu an e, hayatımda olup bitenler benim için faydalı değil diyor olabilirsiniz. Yani burada bir desteklenmemeye dair ya da tek kalmaya dair bir hissiyat durumu var ve buradaki doğa koruyucusu kararlarınızı şu an bu hislerle değil ya da bir hışımla değil, yavaş almanız gerektiğini söylüyor. Yani şu an hayatınızda her ne oluyorsa aceleci davranmamanız ve anlık hislerin, anlık tutkuların, anlık hırsların, anlık sinirlerin sizin kararlarınızı etkilemesine izin vermemeniz çok çok önemli. Yoksa maalesef bu süreçten hak ettiğiniz sonuçları alamayabilirsiniz. Yani şu an sizin herhangi bir karar vermeden önce, herhangi bir şey yapmadan önce ya sakinleşmeniz, ya dinlenmeniz ya da kendinize zaman ayırmanız gereken bir zaman dilimi. Yoksa şu an konuştuğunuz kelimeler, şu an attığınız adımlar, şu an aldığınız kararlar gelecekte sizin için oldukça zarar verici bir duruma dönüşebilir. Yani şu an tamamen kendi sürecinizi aslında belirleyen durum sizin En iyi sonucu elde etmek ya da sizin için en faydalı sonucu elde etmek adına olmalı. Bu yüzden de daha çok uğraşacağınız süreçler içerisine girmektense şimdi biraz elinizi eteğinizi böyle yaşanan durumlardan, canınızı sıkan olaylardan ya da öfke patlamalarından ya da sert konuşmalardan çekip doğada vakit geçirebilirsiniz. Birazcık meditasyon yapmaya vakit ayırabilirsiniz. Birazcık daha sizin için garanti olacak sonuçta bunu düşürmeye, düşünmeye zaman ayırabilirsiniz. Kendi sürecinizin olumsuzlaşmasını istemiyorsanız kısacası burada kendinizi biraz dizginlemeniz gerekebilir. Ya burada şunu demiyorum tabii ki, yapmak istediklerinizi yapmayın gibi bir şey yok ama yapmak istediklerinizi iyi değerlendirin. Yani doğru yaptığınıza emin misiniz? Ya da aldığınız bir kararın, attığınız bir adımın, söyleyeceğiniz bir sözün sizin için o an doğru gibi gelse bile bunun bir hışımla, bir öfkeyle, çok anlık bir duygu durumuyla olmadığına emin misiniz? Bunu gözden geçirmeniz önemli olacak. Çünkü şu sıra buna çok açık gözüküyorsunuz. Burada şey gibi bir enerji var burada gördüğüm kadarıyla. Hani düşünün ki emek emek bir domates yetiştiriyorsunuz. İşte suyunu veriyorsunuz, güneşe çıkartıyorsunuz. Meyvesini tam vermişken ama onu artık böyle hani meyvesi tam olgunlaşma sürecindeyken, size bir meyve verecekken kesme kararı alıyorsunuz ama başka bir konuya sinirlendiğiniz için ya da işte bu kadar yavaş geliştiği için kesme kararı alıyorsunuz. Bu tüm emeklerinizi, daha öncesinde gösterdiğiniz tüm çabayı çöpe atmak gibi olur. Ve tekrar artık bir domates yetiştirmek isterseniz de kendinize ait, bu sizin için psikolojik olarak çok daha zorlayıcı olacaktır. Yani biraz şey bir örnek, fazla somutlaştırılmaya çalışılmış ama soyut bir örnek gibi oldu. Ama burada sanki şu an ben ikinci destede aceleci tavır çok fazla görüyorum. Ve hani acele işe şeytan karışır derler ya, tam da öyle bir süreç sizi kuşatıyor gibi gözüküyor. Peki ne duymanız gerekiyor başka sevgili ikinci desteği seçenler? Duymanız gerekenler nelerdir? Değnek altılısı, değnek ası, kupa ikilisi, destek kartı alalım. Hop. İmparatoriçe ve birlik. Yani ermiş. Pardon, aziz.
Evet, ikinci deste. Siz kesinlikle kendi hayatınızda desteklenmeyen bir kişi değilsiniz. Yani zaferleri alkışlanmayan ya da başarılar elde ettiğinde işte bu başarıları takdir görmeyen bir kişi değilsiniz. Başarılarınız sizin kesinlikle insanlar tarafından desteklenecektir. Takdir görecektir. Ya da siz bir bolluk elde etmek istediğinizde, bunun için çaba gösterdiğinizde engelleri aşarken buna yardımcı olacak insanlar da olacaktır. Yani bir şekilde bir uyum yakalanacaktır. Ama şu an ya önünüzde çok anlık fırsatlar var ya da siz kendinize belli bir durumdan kaçmak için ya da belli bir durumu kurtarmak için anlık fırsatlar yaratmaya çalışıyorsunuz. Ama böyle çok dediğim gibi anlık durumlar ve fırsatlar için çaba gösterirseniz sizin için istediğiniz uyumu, istediğiniz ortaklığı, istediğiniz anlaşmaları yaşamak yerine bolluğunuzu, bereketinizi yaratabileceklerinizi kaçıran bir enerji açığa çıkacak. Burada tamamen konu sizsiniz aslında ama siz birazcık sizin karşınıza çıkan fırsatların gelişmesini beklersiniz. Olgunlaşma sürecini beklerseniz o zaman hem attığınız adımların size hayallerinizi getirdiğini göreceksiniz. Hem başkalarına gösterdiğiniz özen, özeni başkaları da size gösterecek. Hem de kendi enerjinizi <clears throat> istediklerinizi elde etmek için kendinize yatırabileceksiniz. O yüzden bu dönemde özellikle size fikir verebilecek kişilerden fikir almak çok önemli ki ben şunu da görüyorum Aziz Kart'ın enerjisiyle. Bu dönemde karşınıza sizinle aynı yollardan geçmiş, sizinle aynı problemleri yaşamış ya da yaşayan insanlar çıkacak. Ve bu kişilerle eğer bir iletişim, etkileşim halinde olursanız, yani onlardan fikir alırsanız, onlar bu problemi nasıl çözmüş, nasıl atlatmış, nasıl başa çıkıyorlar, bu sizin için oldukça ilham verici olacak. Hatta burada size işte aileniz fikirler verebilir, yol gösterebilir. Arkadaşlar yol gösterebilir. Belli girdiğiniz sosyal ortamlarda sizi bu konuda anlayacak insanlar yol gösterebilir. O yüzden önce bir yol, yola ihtiyacınız var. Yani yoldan da ziyade istediğiniz aslında nasıl desem desteklenmiş hissetmek, başarmış hissetmek, çözüm bulmuş hissetmek için insanlara, zamana, sabra ihtiyacınız var şeklinde geliyor. Burada ne yaşadığınızı tam bilmiyorum. Ama fırsatınız sizin bir kere sizinle aynı yollardan geçmiş insanlardan akıl almak olacak. Hani başka kişilerin gerçekten bu sürece çok olumlu etki edeceğini görüyorum ve hani amaçları sizi desteklemek bile olmayacak aslında ilk etapta. Kendi deneyim ve tecrübelerini sizinle paylaşmak olacak ama bu insanlardan aldığınız ilham sizin bir şeylerle başa çıkabileceğinizi, aslında bir şeylere çözüm bulabildiğinizi size gösterecek. Ve siz böyle daha sağlam fırsatlara doğru adım attıkça hani kendiniz için Hırsla hışımla kararlar değil de bir uyum için kararlar verdikçe bu sefer problem olarak gördüğünüz konuda gerçekten bolluk çekeceğinizi görüyorum. Buradaki bolluk ne olabilir? Gerçekten sağlam bir ilişki yaratabilirsiniz. Sizin için bıçak sırtına gelmiş bir ilişkiyi kurtarabilirsiniz. Bir arkadaşlığı kurtarabilirsiniz. Sizi duygusal açıdan genişletebilecek, duygusal açıdan tatmin edecek süreçler içerisine girebilirsiniz. Maddi konularda, kariyer konularında da bu böyle olabilir. Yani finans durumunuzu artık daha güvence altına alarak kendinize olan ya da başarılarınıza olan güveniniz de artabilir ve insanlar sizin aslında bu yolda nasıl yürüdüğünüzü görerek sizin doğru olanı yaptığınızı düşünebilir şeklinde geliyor. O yüzden bu dönem gerçekten kritik bir dönem. Yani tamam, böyle çok kolay bir dönemden geçmiyorsunuz. Ama birazcık sabırlı olmanız kesinlikle süreçte fırsatınızı ya da çözümünüzü çok daha sağlamlaştıracak şeklinde bir mesaj aldım ben sevgili ikinci desteği seçenler. Umarım doğru kişilere doğru mesajlar gitmiştir. Yani zaten siz bunu bilirsiniz, emin olun. Benim bu videodaki söylediklerimi dinlediğinizde size mantıksız gelmiyorsa eğer söylediklerim, yani kafanızda kendi durumunuz ve sürecinizle alakalı bir yere yatıyorsa bilin ki demek ki zaten sizin bu mesajı almanız gerekiyordur. O yüzden dediğim gibi beğendiyseniz, eğer bu bakımı faydalı olduğunu düşünüyorsanız sizin için videoyu beğenebilir, kanalımıza abone değilseniz abone olabilir ve bireysel danışmanlık için de Instagram Tarot La Voisin hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Başka okumalarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.